Arkadaşlar, Gizemin dükkanı part iki geldi. Bakalım. Gidiyoruz. Merhaba Gizem.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Dükkanımı düzenliyorum.
Oo, yeni eşyalar getirmişsin.
Hı hı.
Hmm, çok güzel. Biraz inceleyebilir miyiz?
Hı hı.
Gizem'in burada çantası var. Sürpriz kutusu var arkadaşlar. İçinde ne olduğunu ben de bilmiyorum. Barbie'miz ve kelebekli tokamız.
Benim telefonum çalıyor, bekle.
Hmm, kedimiz, arabamız.
iPhone telefonumuz var bak. iPhone.
Evet, çok güzel. Oo, vay canına, bir sürü sporcu kartı var Gizem'in.
Ben düzeltmek için koyuyorum.
Vay canına, harika. Evet, peçetemiz olmazsa olmaz. Telefonumuz, çeşit çeşit kalemlerimiz. Şöyle güzel figürlerimiz var. Burada yine sürpriz bir kutumuz var değil mi Gizem?
Hı hı.
Oo, çok güzel. Oo Gizem.
Hı.
Bu aynı harika. Çok güzel.
Ver bakalım yine.
Oo, bardaklarımız, oyuncaklarımız. Vay, kabaklarımız bile var.
Hı hı.
Bunlar ne kadar Gizem?
Bu bir lira, bu iki, bu da üç.
Hmm, boy boy değişiyor yani.
Hı hı.
Peki nasıl satış yapabiliyor musun? Müşterin geliyor mu?
Satış geliyor. Öbür günleri sattım, bunları satıyorum.
Aa, evet, sen bir önceki bölümde bebeklerin ve elbiselerin vardı. Onları sattın demek.
Hı hı.
Oo, harika, çok güzel. Peki bu satış bölümünün devamı gelecek mi?
Bak bu gelecek.
Hmm, peki çok güzel. Harika. Sana ben bol satışlar diliyorum. Peki sen buradaki arkadaşlarına ne diyorsun?
Abone olmayı, çintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Bir sonraki parkta beraberiz.
Evet.
Hoşça kalın.
Bye bye.